Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir sebzeli semizotu yapıyorum arkadaşlar. Semizotlarımı da güzel yıkadım, doğradım. Şimdi tenceremi ocağa aldım, yağımı koydum. Bir tane de soğan doğradım. Bir tane de kırmızı biber doğradım arkadaşlar. Bir tane de yeşil biber. Bunların hepsini aynı anda soteleyeceğim. Sırasına göre bütün malzemelerimi tencereme alacağım arkadaşlar. Zamanı geldi semizotunun. Çok da güzel oluyor. Çok da seviyorum ben semizotunu. Hele de yoğurtlusuna bayılıyorum. Çok faydalı, çok insanlara sağlıklı bir sebze. Bol bol yapın, yiyin arkadaşlar. Ya salatasını ya yemeğini, istediğini hangisini yerseniz, severseniz onu yapın. Ben bugün sebzelisini yapıyorum. Ve çok da seviyorum. Güzel oluyor. Kıyma da koyabilirsiniz. Tavuklu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben koymadım. Kanalıma abone olursanız, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Lütfen abone olmadan geçmeyin. Aboneyseniz abonelikten asla çıkmayın arkadaşlar. Tekrar tekrar abone olmanıza da gerek yok. Bir kere aboneyseniz zaten abonesiniz. Beğenin, yorumunuzu yazın. O kadar arkadaşlar. Bir tane de havuç rendeledim. Havucumu da alıyorum. Bunu da biraz sotelemek istiyorum arkadaşlar. Geç pişiyor çünkü bu da. Bunu da bunlarla soteliyorum. Ne koydum? Yağ, soğan, yeşil biber, kırmızı tatlı biber, bir tane de havuç arkadaşlar. Daha başka şeylerim de var, malzemelerim de var arkadaşlar. Bunlar biraz sotelensin. Bunlar bayağı sotelendi. Bakın havuç da rengini saldı arkadaşlar. Sapsarı oldu yağ. Şimdi burada da bir tane yarım domatesim var. Onu da alıyorum içine. Onunla da biraz soteliyorum. Arkadaşlar havalar da çok sıcak. İnanın ne yiyeceğimizi şaşırdık. Ne pişireceğimizi de şaşırdım. Çocuk çoluk da her şeyi yemiyor. Şu kadar bir salça koydum arkadaşlar. 1,5 kaşık diyelim. Biber salçası. Bunu da soteliyorum. Bütün malzemelerimiz güzel sotelensin. Yemeklerimizi güzel kavurursak arkadaşlar lezzetli olurlar. Ağır pişirirsek lezzetli olur yemekler. Çok harlı ateşte yemek pişirmeyelim. Renkleri de çok güzel. Burada bir bardakta haşlanmış yeşil mercimeğim var arkadaşlar. Dolaptaydı, difrizde. Onu da alıyorum içine. Güzel. Burada da bir kaşık, çay kaşığıyla bir kaşık karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber var. Onu da içine aldım.
Şimdi sıra geldi semizotuma. Bir demet de semizotum var. Güzel yıkadım, doğradım. Tertemiz. Bol suyla yıkadım 3-4 kere. Şimdi alıyorum. Üzerine de şu kadar bulgur koydum. Bir yemek kaşığından biraz fazlaydı arkadaşlar. Yıkadım onu da. Bir tane de patates doğradım. Şimdi bunları güzel karıştıracağız. Harika bir görüntü. Mis gibi. Çok faydalı bir yemek. Lütfen destek vermeden geçmeyin arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Sevdiklerinizi de abone edebilirsiniz. Renkleri görüyorsunuz mu? Harika. Yemeğimize bakıyoruz. Mis gibi koktu arkadaşlar. Karıştırıyoruz tekrar. Şimdi de suyunu veriyoruz. Suyunu da üzerine çıkacak şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak su. İçine bulgur olduğu için çekecek suyunu. Yeşil mercimek koymasanız bulgurunu biraz daha fazla koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben yeşil mercimek koyduğum için bulgurunu çok koymadım. Biraz daha su koyabilirim. Bu şekilde. Gene de takip edin. Tabii ki suyunu çekerse çok da katı olmasın, sulu da olmasın. Beğenmeden geçmeyin lütfen. Kapağını kapatıyorum. Kaynasın güzel. Altını kısacağım biraz. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şimdi servis tabağıma alıp bakın kıvamı bu kadar. Sulu da değil, katı da değil arkadaşlar. Çorba değil zaten, yemek. Şimdi tabağıma alıp kenarına da limonu koyup isteyen limon sıkabilir, isteyen sıkmaz. Ben limon koyacağım kenarına. Şimdi tabağımı alayım arkadaşlar. Masama geçeyim. Altını da kapatıyorum. Altını kapattım. Şöyle bir servis tabağım var. Bunu alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Harika gözüküyor arkadaşlar.
Bu şekilde. Yemeğimi de masama aldım. Çok güzel oldu. Çok da güzel pişti. Herkese de tavsiye ederim arkadaşlar. Lütfen beğenmeden, yorum yapmadan geçmeyin. Abone olmadan hiç geçmeyin. Hepinizden yorum bekliyorum arkadaşlar. Nereden izlediğinizde yazarsanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.